Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle Hill Climbing oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar en son demişim, yeni seri yaptım şimdi Hill Climbing oyununa başlayalım sonraki. Başla oyuna. Gaz bas. Ana. Ya oyun birazcık dengesiz ve benzin var, o sıkıntı ya. Hadi bakalım bas. Aha, aldık benzinimizi. Gidiyoruz vallahi, çıktık yola. Hadi hadi hadi, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yeni benzin aldık. Lan lan kafa geçecek. Yavaş git azıcık. Evet evet evet, aldık. Tamam. Heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Hem bir yandan da stresli. Alamayabiliriz ve aldık. Sayılır. Çok gaza basıyor. Bassana gaza. Ulan ulan gideceğiz. Heh, abo. Benzin yetmeyebilir arkadaşlar ve yetti. Son anda aldık benzini valla. Anam gitti kafaya. Gidemiyor muyuz daha? Yok. Atlamaya basalım. Arkadaşlar şimdilik araçlara basalım. Araçlarda alabileceğimizi alalım. Kaç paramız? Ha tamam ya. Biraz daha kasarsam oyunu parayla alabilirim. Şuraya alacağım, şurayı. Sonrakine bas. Başla oyuna. Bas gaza, bas gaza. Hızlı. Ulan kaç basıyor lan bu araba, belli değil arkadaşlar ya. Kaç bastığını çok merak ediyorum acaba. Ama az basıyordur. Çünkü Jeep. Abi son anda bir tane aldık. Anam anam, kafa gidecek, hızlı. Allah, ha, paralar da geldi.
Benzin de geldi. Hadi hadi buradan da çıkarsın, tamam. Ama fazla benzin şey yapıyorsun kardeşim. Ya arkadaşlar oyunu birazcık saçma yapmışlar. Yani şey, şimdi arkadaşlar benzini arabanın çabuk tükeniyor. Bu kadar hızlı tükenen hiç benzinli araba gördünüz mü Allah aşkına? Belki tükenenler vardır. O da elektrikli olabilir. Elektrikli arabaların kısa sürede herhalde bitiyor. Şarjı, Allah belanı. İşte ben burayı hiç çıkamıyorum. Ha gitti. 3000 nerede? Tamam, alırım ben şimdi orayı. Sesim de biraz kısa. Alamam. Biraz daha oynayayım. Başla. Bu arada arkadaşlar 4 dakika olmuş. Bas buradan bas, yoksa bitecek benzin. O 8. Ay arkadaşlar, geçen bölümde Minecraft çekmiştim. 3 dakikalık olmuş. Çok kısa yaptım çünkü tabletin şarjı azaldı. Yani çekemeyebilirdim o videoyu. Hiç çekemeyebilirdim. 3 dakikalığın o ikinci yarısını getireceğim. İlk yarısı diye yazdım zaten açıklamaya dedim. Açıklamaya yazmadım. Normal başlığa yazdım arkadaşlar. Yarın veya yarın değil öbürsü gün alacağım demişim. Şey yapacağım. Onun videosunu vereceğim. Daha doğrusu videoyu atacağım. Kilidi aç. Tamam. Şöyle açtım. Şöyle bas gaza. Baksana arkadaş, arkadan nasıl duman veriyor. Toprak mı veriyor, duman mı veriyor belli değil arkadaşlar. Vallahi sadece gaza basıyorum. Hadi hadi hadi. Heh, aldık.
Hadi çıkarsın, çıktı lan. Bak buradan çıkamayabilir işte. Hadi çıkarsın, çıkarsın be, çıkarsın dostum. Çıkamadı. La oğlum. Hadi be çıkarsın oğlum, çıkarsın be. Çıkarsın, çıkarsın. Of, burası zor. Ha vallahi çıktı lan. Şansa bala çıktı. 500 liraya al. Heh, aldık. Abo, kafa gidiyordu. Allah Allah Allah. Gitti kafaya. Adamın sakalı da şekilmiş harbi. Yok lan mal mısın? Şimdi aşamaya bir girek. Araca da bir girek. Ay, 750 bin istiyor. Oo, ATV ne lan? Motosiklet mi anlamadım ben ama. Şimdi şuradan hızı arttıracağım da. Ama sonra arttırmak istiyorum. Aa, neyse bu neymiş? Aa, neyse onu arttırmam gerekiyormuş asıl. Şeyin dayanıklılığı arabana. Oo, hızlı gidiyor bayağı. Geliştirdim arabayı. Süper. Ulan adam bir de direksiyon koymuş. Dümdüz gidiyorsun ulan, nereye direksiyonu çevireceğim? Hadi çıkarsın. Niye basmıyor lan bu gaza? Herhalde hep gazın üzerine basacağız. Heh, bak burada takılmıştım ve geçtim. Burada ölmüştüm. Yok, burada ölmüştüm herhalde. Aynen burada ölmüştüm. New score dedi zaten, anladım nerede öldüğümü. Evet süper gidiyorum. Ay boynum kırılmasın. Aman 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 aman. Kaldım lan böyle. Vallahi kaldım böyle. Kaldım vallahi. Bir şey yapın. Süperdi ya. 8000 4000 istiyor. Yüksel. Arabanın gövdesini de yükselttik, tamam. Güzel oldu.
Ama fazla benzin yakıyor. Çok fazla benzin yakıyor. Arkadaşlar, oynadıkça kendinizi geliştiriyorsunuz. Şimdi ben de oynadım oynadım. Kendimi bayağı bir geliştirdim. İşte bak şurada nasıl çıkamadım. Şimdi nasıl çıkıyorum ama. Hemen çıktım işte. Böyle oynaya oynaya kendinizi geliştiriyorsunuz işte. Ya şu tırtıklı yeri geçmiştik. Buralarda new score yazısı verdi. Şimdi aha new score geçtik. Level 2 bonus bonus para verdi bu. Üçüncü level. Bas bas gaza bas. Angut. Tam orada gaza basacaktı. Lan geri gel geri. Lan Angut musun ya? Benzin yetmeyecek. Bas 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 bas. Al benzini. Yes be. Son anda. Vallahi son anda benzini aldık. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş ha. Biraz daha bekleyelim, sonra videoyu bitirelim. Hadi hadi. Of. Ha, aldım. Allah bayağı gitti. Bu da şansa bak. Abo bak işte bu dağa ben gıcıkım. Hadi çıkarsın. Ve çıktım be. Çıktım be. Yes. Çıktım. Olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.